Birçok ülkede e, darbe yapanlar yargılandılar. E, ama e, Türkiye'de e, ne yazık ki e, darbeciler ve işkenceciler yargılanmadı. Yani on iki Eylül'le ilgili e, Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya ile ilgili bir dava açıldı ama o da e, bir sonuç çıkmadı yani. Hem e, ne bahane ettiler? Hastalıklarını bahane ettiler, yaşlarını bahane ettiler. Ama bu arada e, Kenan Evren e, on yedi yaşındaki Erdal Eren'in yaşını büyütüp asmıştı. E, ve şunu söylemişti o dönemde Kenan Evren, e, asmayalım da besleyelim mi demişti. E, hatta e, Türkiye'de e, daha sonra darbecilere bazı üniversitelerde nişanlar verildi. Yani diğer ülkelerde nasıl yargılandıysa da bizim ülkemizde de darbecilerin yargılanması gerek. Ama e, şunu söylerken ben e, şey demiyorum, hani onlara işkence yapılsın bize yaptıkları gibi. Asmayalım da besleyelim mi demiyorum ben. Yani asalım demiyorum kesinlikle ama yargılansınlar. E, ve şunu istiyorum, bizim kaldığımız koşullarda cezaevlerinde kalsınlar ve karavana ile beslensinler diyorum ben.